Az önce sen kime bağırıyordun lan? Ha? Kime bağırdın lan? Kime bağırdın?
Araba gidiyor. Hey hey hey! Arabada çocuk ne oluyor ya? Kaç kişinin canı var? Terbiyesizlik bu. Kaç kişinin canı var? Sadece senin kız arkadaşın ya da sevgilin yok burada.
Hayır.
Bu ne ya? Çoluk var, çocuk var. Artist. Ne zannediyor bu kendini? Hemen polisi ara, şikayet et abi ya. Hemen. Terbiyesiz artistler. Ne, nasıl bir insan? Ne zannediyor kendini ya? Ne kıymetli şeyi var. Ey Allah'ım.
Bağırmadı biraz önce konuya bağırmadı ki ona.
Evet.
O ona bağırdı.
Ya bir onun kaza yapacağız neredeyse. Terbiyesiz.
Kadın ona bağırdı, ona bağırmadı ki.
Aynen. Kendi artistlik yapıyor bu herif.
Kız arkadaşını şeyden söyledi ya. Arkadan binecekti, önden binecekti ya.
Kural var işte, bilmiyorlar kuralları, ondan sonra böyle artistlik yapıyorlar.
Bir kadın emredi.
Önden geçiverir. Önden geçiverir. Aynen.
Tamam kardeşim.
Nasıl bir insan bilmiyorum bunlar ya.